Petrol fiyatları son on iki ayda seksen dolarlardan altmışlar seviyesine düştü. Fakat arada bir e, e, iki fasıla verdi e, ters yönde. Bunlardan birincisi e, Amerika Başkanı Trump'ın ticaret savaşlarını başlattığı Nisan ayında. Nisan iki civarı çok önemli bir tarih. Petrol fiyatları burada önemli bir düşüş yaşadı. Arkasından bugün e, dünya gündeminin e, önündeki en önemli konulardan birisi olan İsrail'in e, Gazze ve daha sonra İran'a saldırılarıyla birlikte özellikle de Hürmüz Boğazı'nın kapanma riskinin ortaya çıkmasıyla bu sefer yukarılara doğru çıktı. Netice olarak şu anda son on iki ay diye bakarsak yaklaşık bir on dört on beş dolarlık e, şeyde petrol fiyatlarında bir düşüş var. Tabii petrol fiyatlarındaki düşüş bizim gibi petrol ithalatçısı ülkelerin cari açıkları e, üzerinde olumlu etki yapıyor. Enflasyon üzerinde olumlu etki yapıyor İthalat kanalı e, itibariyle. Alternatif rota arayışları her zaman var. Şöyle ki bir örnek vereyim. Mesela Umman. Umman e, eski bir denizcilik ülkesidir. Yani yüzyıllar boyu e, hatta imparatorluk seviyesinde bir e, şeydir. Umman'ın şu anda birkaç tane e, okyanus limanı çok büyük ölçekli projesi var. Yani dünya e, deniz ticaretinden pay alma. Aynı zamanda Çin ve İran üzerinden e, ileride belki pipeline'a da çevrilebilecek e, ticaret hatları, demiryolu hatları arayışları var. E, bütün bunlar bu şeyi e, yani Hürmüz'e bir alternatif, hatta Süveyş'e bir alternatif e, arayışlarının devam ettiğini gösteriyor. Fakat kısa vadede Hürmüz'ün çok önemli olduğu belli. Çünkü dünya petrol üretiminin çok büyük kısmı deniz yoluyla Hürmüz üzerinden ihraç ediliyor. Dolayısıyla kısa vadede Hürmüz'ün önemi yadsınamaz ve tahmin etti, yani yani beklendiği gibi de Hürmüz üzerindeki İsrail saldırılarının ortaya çıkardığı risk anında petrol fiyatlarına yansıdı. Arkasından alınan, hani ne kadar devam edecek bilmiyoruz, hani barış ortamı e, anlık olarak e, petrol fiyatlarına e, yansımış oldu.